ChatGPT'nin yeni dönemi başladı. Artık daha zeki, daha hızlı ve artık model seçmemize gerek bile kalmadan yepyeni bir yapay zeka karşımızda. ChatGPT'nin size, iş hayatınıza ve gündelik hayatınıza nasıl dokunacağını 12 maddede anlatacağım. Hadi başlayalım. 1. Artık daha güvenilir ve daha etkin. GPT-5 yalnızca daha akıllı değil, daha güvenilir. Sorulara daha isabetli yanıtlar veriyor, daha az hata yapıyor. Eğitimden teknolojiye, yazarlıktan sağlık sektörüne kadar çok geniş bir alanda etkili sonuçlar sunuyor. GPT-3 lise öğrencisi seviyesindeydi. GPT-4 ile üniversite mezununu yakaladık. GPT-5 ise artık doktora yapmış uzman bir danışman gibi. 2. GPT-5 sadece cevaplamıyor, görevleri de gerçekleştiriyor. Artık bir görev verdiğinizde onu yerine getirebiliyor. Sunum hazırlamak, yazılım yazmak, toplantı planlamak gibi görevleri tek başına yürütebiliyor. Daha önce sadece fikir veren bir yardımcıyken şimdi işin tamamını devralabilecek düzeyde bir ekip arkadaşı gibi çalışıyor. 3. Akıllı ve dengeli düşünme mekanizması. Soruya göre hızlı ya da derinlemesine düşünebiliyor. Bunu derinlemesine düşün dediğinizde çok daha kapsamlı cevaplar üretiyor. Bu kendiliğinden düşünme yeteneği GPT-5'i bir uzmana yaklaştırıyor. Üstelik bu düşünme süreci artık sizin komutlarınıza göre otomatik devreye giriyor. Yani model değiştirme devri kapandı. Tüm işlemleri tek bir modelle yapabiliyorsunuz. 4. Kodlama gücü. Sıfırdan yazılım, hata ayıklama ve görsel uygulamalar. GPT-4 güzel kod yazıyordu. GPT-5 estetik kod yazıyor. Artık sadece fonksiyonel değil, görsel açıdan da dikkat çekici arayüzler üretebiliyor. Web sitesi, oyun, simülasyon gibi birçok uygulamayı tek bir promptla sıfırdan oluşturabiliyor. Sadece teknik değil, tasarım gözü de kazandı. Bonus bilgi, tek promptla renkli arka planlı, paralaks efektli, skor takipli bir zıplayan top oyunu bile yaptıranlar var. 5. Eğitimde yeni dönem. Görsel ve etkileşimli anlatım. GPT-4 anlatıyordu, eğitim veriyordu. GPT-5 ise gösteriyor. Görsellerle, diyagramlarla destekli anlatımlar yapabiliyor. Bu da hem öğrenciler hem de eğitmenler için çok daha verimli bir deneyim demek. Adeta tahtanın başına geçip anlatan bir öğretmen gibi düşünebilirsiniz. 6. Yazarlık. Duygusal, anlamlı ve akıcı metinler oluşturalım. GPT-4 düzgün metinler yazabiliyordu. GPT-5 ise etkileyebiliyor. E-postalardan şiirlere kadar çok çeşitli yazı türlerinde daha akıcı, anlamlı ve duygulu metinler yazabiliyor. Sadece yazmıyor, hissettiriyor. Yapay zeka ama duygulara dokunmayı öğrenmiş gibi. 7. Sesli asistan. Daha doğal ve çok dilli. GPT-5 artık sadece yazılı değil, sesli konuşabiliyor. Ve bu sesler artık daha doğal, daha duygulu. Dil öğrenenler için aksan seçimi bile yapabiliyor. Kulağa neredeyse bir öğretmen, bir arkadaş gibi geliyor. Sadece bilgi değil, tonlama da gerçekçi. 8. Kişiselleştirme ve entegrasyon. GPT-4 bize bir şeyler öneriyordu. GPT-5 ile artık planlamalarımızı çok daha rahat yapabiliyoruz. Takviminizle, e-postalarınızla entegre çalışabiliyor. Sabah koşusu için hava durumuna göre öneride bulunabiliyor, valizinize ne koyacağınızı planlıyor ya da iş süreçlerinize destek olabiliyor. Artık bir yapay zeka değil, sizin dijital asistanınız.
9. Güvenlik. Yanıt veremediği durumlarda sadece yanıt veremiyorum demiyor. Neden veremediğini ve güvenli bilgiye nasıl ulaşacağınızı da açıklıyor artık. Bu arada GPT-5'in halüsinasyon oranı da ciddi oranda azaldı. Yani yapay zekanın bildiği halde uydurması gibi sinir bozucu durumlar artık çok daha nadir. Halüsinasyonlar gitti, gerçekler geldi diyebiliriz. 10. Sağlıkta devrim. GPT-4 bilgiler veriyordu. GPT-5 sorular da soruyor. Tıbbi raporları yorumlayıp eksik bilgi varsa kullanıcıya fark ettiriyor. Doktor randevusuna hazırlanırken adeta bir prova arkadaşı gibi davranıyor. Doktor değil ama iyi bir ikinci görüş gibi düşünebilirsiniz. 11. Kurumsal uygulamalar ve performans. GPT-5 artık sadece bireysel değil, kurumsal kullanım için de optimize edildi. Bankalar, biyoteknoloji firmaları gibi alanlarda süreçleri ciddi oranda hızlandırıyor. Özellikle yazılım, hukuk, satış ve sağlık gibi alanlarda ciddi zaman tasarrufu sağlıyor. Artık bireylerin değil, kurumların da yapay zeka yardımcısı. 12. Fiyatlandırma ve erişim. GPT-5 ücretsiz sürümde varsayılan model oldu. Ücretli kullanıcılar için daha güçlü versiyonlar kullanımda. Artık herkes GPT-5 deneyimini yaşayabiliyor. Sonuç olarak GPT-5 artık daha doğru, daha dürüst, daha güvenli ve daha üretken. Sadece soruları yanıtlamıyor, gerçekten düşünüyor, yönlendiriyor ve harekete geçiyor. Bonus olarak ise GPT-5'in bu kadar şey yapabildiğini duyduktan sonra bazı kullanıcılar tamam bir de kahvemi yapsın demişti. Şimdilik kahveyi yapamıyor ama marka önerip reklam metnini yazıyor. Üstüne bir de o markayla ilgili mobil oyun bile tasarlayabiliyor.